Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ömer'in dondurması maalesef çıkamadığı için o şimdi kaşıkla yiyor ama çok seviyor.
Ama ablamın gücü günü.
Evet, benimki çıktı. Aa, şimdi size göstereceğim nasıl olması gerektiğini. Ben Danone'den yaptım. Danone'yi bir gece dondurduk ve şöyle. Hatta benimki erimek üzere. Gerçekten çok üzgünüm.
İşte gördüğünüz gibi dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Buyurun. Dondu. Danone var hani. Biz de Danone almıştık dün. Dondurmak geldi aklımıza. Dondurma neden yapmayalım?
Benim aklıma geldi önce.
Evet, önce Ömer'in aklına geldiği için. Çok güzel. Yaptık. Dondurmamız şöyle oldu. Hiç kapanmaya gerek yok. Hatta vereceğim Ömer.
Bana da ver ondan.
Ömer galiba bunu çok sevdi.
Kaşığın oynuyor, kaşığın oynuyor.
Evet. Maalesef kaşığım çıktı benim de.
Sen de benim gibi kaşıkla yemeyi zorunda kaldın.
Evet ama böyle de ben salıp yiyebilirim.
Ben de yalamak istiyorum.
<laughs> Ömer benim dondurmamı şimdi fena derecede istiyor. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar. Bu tarifimi evde yapın lütfen. Eğer dondurma alamıyorsunuz ya da evde böyle bir tane bu kutularda atmayın bu arada. Biz atmıyoruz değil mi Ömer? Ben tanesini yıkayıp koydum oraya. Şimdi onu hep dondurma yaparken kullanacağım.
Gerçekten.
Evet. Ay! Çıktı dondurmam.
Artık sen de benim gibi kaşıkla yemek zorunda kaldın.
Hmm, yüzümde günde oldu. Bizim. Gerçekten.
Ee, ben de yalamak istiyorum.
Ömer olmaz.
Ee, oy.
Al Ömer'cim.
Aman, biraz öne kaçıyor, şöyle görmüyorum.
Evet, hoşçakalın arkadaşlar.